Süper sahaları kodladık ve yağan ışığı halif kıldık. Yer ve gök tektir. Bunu anlattık. İnsanlık ilminde bunu bilmenizi diledik. Yer ve gök tektir. Tabuları yıktığınız zaman bunu da anlayacaksınız. Görevi kodlayanlar görevli olup dünya planetine geldiklerinde bizimle olmaya niyetleri olmamalı. Olmamalı çünkü onlar bizi <clears throat> kontrol etmeye gel, geldikleri sahada kendilerini kıracaklar. Buna izin veremeyiz. Bunun içindir ki dünya ötelerindeki kodların bugün bu planette kayıt yapmalarına gerek yoktur. Ama doğal dünyanın kürsi sahalarında kervana kalem olup da kült olmaya çalışanlar geçip geldiklerinde ocakları muktedir olur ve yangın olurlar. İşte o yangın kelamı hak olanların yerdeki kültlerini kodlar. Değerliler, dünyamızı ziyaret etmelerine iznimiz var mı? Yoğun var. Ama dünya planetinin gerçekliğini bilmeden buraya gelmelerine iznimiz yok. Çokları görev için geldiler. Ölü planetlerde olur bunlar. Geçip gelebilirler. Netice şudur. Gerçeği hak edip dinlediklerinde öfkeleri kontrol edilir ve yoğunluklarını kodlayarak mutlak kayıtlamalarla dünya insanına ilim öğretmeye çalışıyorlar. Dünya insanlığı artık bilişin kalemi oldu ve kendi ilmini dinleyebiliyor. Artık dünyaya gelip de dünya insanlığına güç kapılarını kapatarak size bilgi vereceğim diyenlerin gerçekliği kodlama imkanları olamayacağı da kesindir. Biz dünya insanına geç demedik. Gerçeği bil dedik. O gerçeği bilerek kendini dinledi. Bundan sonraki süreçte de insan gerçeğini kodlayacak ve kendini dinleyecek. Kantara koymayacak hiç kimseyi. Tartmayacak. İnsan tarttığıyla tartılacak. Bunu anlayacak. Biz dünya insanına sen ölü planete görevli olarak gel demedik. Ama ölüyü dinle ve dinle dedik. O kendini sana izah edecek dedik. Sen seni anla ve seni dinle dedik. Ve dünya insanı kontrol kurmalı dedik. Biz insana ilim öğretmeye değil, ilmin kalemi olmasını sağlamaya çabaladık. Her insan bilginin kalemidir. Bunun artık bilinmesi gerekir. Bugüne kadar geçip dünyayı kodlamaya çalışanların tümü dünya insanlığına ilim öğretmeye çalıştılar. Yaradan tahtında tekliği kodlarken de bunu yaptı ama yakıp yıktılar dünyayı.
Çörek pişirdiler hep. İnsanlık ilmini dinlemediler. İsra olamadılar ve ruhu kodlayamadılar. Bu, ne, bu nedenledir ki murat ettiklerini hakikiyetleriyle dinlemeleri ocakları yakmadı. Sevgiyle sizlere görev vermeye de niyetim yok. İyi anlayın ki görevi hak eden o görevi kodlayabilir ve kendi görevini kendi yoğunluğuyla hakim kılabilir. Kimse bir diğerine görev ver, vermemeli, veremeyecektir zaten. Canlarım, ardı sıra yarınlar kodlanacak insanlığın. Ardı sıra ilim kodlanacak ama yine ardı sıra ışımalar sağlanacak. Her bir insan kübra olacak, lokomotif olacak ki insan alıp götüreceklerini dinleyecek. Emek sarf ederek burada bulunmanız mutlaka geçişinizi yaptırmak içindi. Bugüne kaynak olmanız, muktediriyeti kodlamanız içindi. Altın ışığın gücü olmanız kontrollü olabilmenizi sağlayacak, gücü devrede tutacak. Netice olarak bu çalışma süper sahaları kodlayacak bir çalışmadır ki devamlı süper insanlığı kayda çekecek. Süper insanlığın kayda çekilişi hakkı kat'i olarak katlarında kodlayışı olacak. Sizden tek bilmenizi istediğim husus şudur ki bu çalışmada insan süper sahaları kontrollü olarak kodlayabilecek bir diriliği dinliyor. Eli Allah eli yolu kodlanmış dirilik ve dil ve insan esma olarak kayda giriyor. Burada çok mutlu bir dünya kucaklayıcılığı var. Biz bu dünyaya göz verdik. Öz göz olan diriliği dinledik, ilim verdik. Biz bu dünyaya kült olan kürzi sahayı kodlattırdık. Çakışmadık hiçbir insanda. Kimseyi yıkmaya kalkmadık. Altın gücün devrede olmasını sahaya kayıtlayarak herkesin kendini dinlemesini sağladık. Mesut bir dünyadır kurmaya çalıştığımız. Mesut bir dünya, tüm insanlığın ortak kültü olacak bir dünya. Ve bu dünya muktediriyeti kayda alacak. Ekmek, ekmek deriz ya, insanın ilmidir o ekmek ve insan ekmeği hak ilme halik kılıp kodladıktan itibaren yaşama ilim olacak.
Kervan Kevser'i kaleme çektikçe, kelam kalemi dinledikçe, yol kodlandıkça ve başkanlık diriliği kayda alındıkça masum bir Türkiye çalışmasıyla herkes kendini bulacak, kendi olacak. Şimdi daha da önemlisi sevgiyle sizlere şunu söylemek isterim ki bu çalışmada bulunmak mutluluk olacak herkese. Bu çalışmada herkes kalem olacak ve kendini halik kılacak. Mutluluğu kodlayacak. Mutlak kullukla mutluluğu kodladığında kati olarak koruyucu olacak. Herkes onun üzerindeki göz olacak. İşte onun içindir ki bu yoğun çalışmada savaşı hak eden ve savaş olanlar gerçeği hak edip dinlemek üzere bilişe kalem olmaya gelecekler. Sizden değer biçtiklerinizi hak etmenizi beklerim. Sizin ilminizi kodlayabilenleri hologram ötesinde dinletmenizi beklerim. Çamuru yoğurmadan çamurdan ötedeki hasat tahtına teknikle varmanızı beklerim. İyi anlayın ki mutlak olabilmek için bunlara ihtiyaç var. Size esra, esrarlı bir Türkiye çalışmasından söz etmeden o esrarı kodlamanızı beklemiştim. İşte burada yaptığımız o esrarlı çalışma kara tahtın tekniğinde muktediriyeti kodlarken hepinizin geçişini yaptık. Şans dilemem canlarım. Bunu bir kez daha söylemek isterim. Tüm insanlık bir diğerine şans diler.